Kripto para piyasasına giren yatırımcıların hepsinin ilham kaynağı 100x yapabileceklerine inanmalarıdır. Peki gerçekten böyle bir kazanç elde edilebilir mi? Yoksa hayalperest miyiz? Gelin bu sorunun cevabını vermeye çalışalım. Her şeyden önce bir yatırımcının psikolojisini bilmemiz gerekiyor. Örneğin 2021 boğasından hemen önce Solana'nın fiyatı 1,5 dolar ve 3 dolar arasında dalgalanmaktaydı. 2 dolar fiyat bandından 1000 dolarlık 500 tane Solana aldığınızı farz edelim. Solana bu fiyat bandından çıktıktan tam 11 ay sonra 258 doları gördü. Burada Solana'nın en az 125x yaptığını ve böyle yükselişleri yakalayabileceğinizi söyleyebilirsiniz. Fakat böyle bir yükselişi arıyorsanız kendi psikolojinizi de baz almalısınız. Çünkü Solana 258 dolarlık zirvesine ulaşmadan önce 56 dolarlık bir zirve yapmıştı. 56 dolara yükseldikten hemen sonra hızlı bir düşüş yapmış ve 28 dolara kadar gerilemişti. İşte burası çok çok önemlidir. Şimdi soracağım soruların üzerine uzunca düşünmenizi istiyorum. Böyle bir düşüşü kaldırabilir misiniz? Çünkü 1000 dolarla aldığınız Solana'lar 56 dolara yükseldiğinde portföyünüzün değeri 28 bin dolar yaparken 56 dolardan 28 dolara düştüğünde 14 bin dolara eşdeğerdi. İşte burası bir yatırımcının stratejisi için kilit bir noktadır. Yapılan araştırmalara göre yatırımcıların %75'inden fazlası bu tür dalgalanmalar sonrası yoğun bir panik yaşıyor. Çünkü çoğu yatırımcı 1000 dolarlık yatırımının önce 28 bin dolara sonra 14 bin dolara düşmesini kaldıramaz. Konunun önemini anlamanız için daha kolay bir örneklendirme yapmak istiyorum. Çoğunuzun en az bir kere bile olsa bu sorunu yaşadığına inanıyorum. Bir altcoin satın aldığınızı ve aldıktan çok kısa bir süre sonra %10 yükseldiğini farz edin. Büyük ihtimalle bu yükseliş sizler için bir şey ifade etmeyecektir. Fakat eminim ki bu altcoin %10 düştüğünde bir tedirginlik oluşacaktır. İşte bu yüzden şimdiden kendinize hedefler koyun. Bana göre 20 katlık bir yükseliş yakalamak bir kripto yatırımcısı için çok çok büyük bir başarıdır. Diyelim ki tüm bu söylediklerime rağmen hala 100x yapmayı hedefliyorsunuz. 10x yaptığında %25'ini, 20x yaptığında ise tekrar %25'ini satabilir ve kalan %50'lik varlığınızı çok daha büyük yükselişler yapmak için tutabilirsiniz. En azından böyle bir durumda psikolojik olarak çok daha güçlü olacaksınız. Boğa psikolojisi bir yatırımcıda çok büyük etki yaratabilir. Az önce Solana'nın yükselişinden bahsetmiştik. Solana 56 dolardan 28 dolara düştüğünde 2 ay boyunca bir durgunluk yaşadı. Boğa döneminde hemen hemen her gün kripto portföy ekranına bakacağınıza eminim. Böyle bir durumda 2 ay düşüşte kalmak sizleri zorlayabilir. Çünkü her saat başı kripto ekranına bakan biri için 60 gün 1 yıl gibi geliyor. Özellikle o günler geldiğinde çoğu kripto fenomeni yalandan 100x, 500x kazandığını söyleyecek. Bu yalan söylemlerden dolayı sizin dışınızda herkes para kazanmış gibi hissedebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ayı sezonunda alış yaptığınız 10.000 TL'lik yatırımınızın 150.000 TL olduğunu farz edin. 150.000 TL'nizi çekebilir ve bu paranın %15'lik dilimiyle yatırımlarınıza devam edebilirsiniz. Çünkü mega kripto boğasında sırası gelen altcoin'ler yükseldiği için Karınızın bir kısmıyla yükselmeyen, hacmi iyi coinleri satın alıp bekleyerek tekrar paranızı katlayabilirsiniz. Ama yerinizde olsam tüm karımı tekrar sektöre yatırmam. Kripto paralarla zengin olmayı hedefliyorsanız büyük ihtimalle 100 kişiden en fazla 3 kişi bunu başarabilir. Ama bundan kazanabileceğiniz güzel bir sermaye ile bir iş kurabilir ve işinizi büyütebilirsiniz. Burada bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Hedefiniz 100x kazanmaksa sizleri riske atmayacak, psikolojik olarak etkilemeyecek paralarla alım yaparsanız 100x gibi kazançları yakalama ihtimaliniz artabilir. Ayrıca kripto paralar çok büyük rekorlara giderken birçok kez sert düzeltme yapar. Bu tür düzeltmeleri kaldırabilir misiniz diye kendinize sormanız gerekiyor. Ayrıca tüm altcoin'lerde düzeltmeden sonra tekrar rekor kırmıyor. Tüm bu olasılıkları göz önüne alarak gerçekçi hedeflerle boğaya hazırlık yapın. Yatırımcıların sadece %1'lik kısmı o 100x, 200x'lik zirveyi yakalayabilir. Örneğin ben 2018 yılında sektöre giren biri olarak 2021 boğasında coinlerimden 7x ve 65x arası para kazandım. Fakat bana göre bu değeri yakalayabilmemin en büyük nedeni beni üzmeyecek, riske atmayacak miktarlarla yatırım yapmamdı. Bu yatırımlarım beni zengin etmese de gelen paralarla online şirketimi kurdum. Şu an 3. şirketimi kurma aşamasındayım. Tüm bu şirketleri kripto ile yapmış olmasam da fitili ateşleyen sermaye kripto para sektöründen çıkmıştı. Hedefiniz kripto paralardan zengin olmak değil, iyi bir sermaye yaratmak olsun. Şimdiden yeni bir beceri edinin ve gelecekte sahip olacağınız sermaye ile kendinizi geliştirdiğiniz o becerinin üzerine iş kurun. Kazandığınız parayla ölçeklenebilir bir iş kurmayı hedefliyorsanız ve girişimcilik dünyasında nelere dikkat edeceğinizi bilmiyorsanız size diğer kanalımızda yayınladığımız belgeseli izlemenizi öneririm. Videonun altına koyduğum bağlantıyla belgesele ulaşabilirsiniz. O belgeselde girişimcilerin dikkat etmesi gereken püf noktalara değindik. Böylece boğada para kazanma hedefi ile iş kurma hedefi arasında bir bağlantı oluşturabilirsiniz. Fakat sizden bir ricam var. Lütfen o kanalda Bitcoin ne olur, ETF'ler piyasayı nasıl etkiler falan yazmayın. Bazı arkadaşlarımız belgesel kanalımızın altına BlackRock Bitcoin ETF'leri piyasayı nasıl etkiler gibi şeyler yazıyor ve ben de silmek zorunda kalıyorum. Her iki kanal bizim olsa da ikisi birbirinden çok farklı alanlarda hizmet veriyor. Kripto odaklı sorularınızı bu kanaldan sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.